Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Yayınımızda küçük kuzenimiz de var.
Aynen.
Sesleri geliyordur herhalde. Durmadı, biz de onu almak zorunda kaldık.
Aynen. Arkadaşlar Hide Online zaten bak. Diyor diyor.
Ne?
Çok tatlı.
Ritme. Kardeşimiz ve kuzenlerimiz, iki kuzenimiz ve bir de küçük kardeşimiz var.
Biz oynayalım şöyle geçelim.
Evet.
Arkadaşlar burada dizlenmiş şeyler var. Yani dizlenmiş, yani açıkçası dizlenmiş şeyler var. Şöyle göstereyim bakın. Hemen şöyle giderim. Bak sandalye var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle.
Sandalye var. Sandalye var. Bak. Burada hiç şey var mı? Bakın burada sandalye falan da burada mı? Bakın. Evet. Evet 16 saniye yapmış. Oha abi, şu an neredeyiz biz? Evet ya bakın. Arkadaşlar bu arada müsait yerde hiç değilim, sormayın. Yani evet şöyle. Değil, bu değil mi? Yok bu değilmiş. Buzdolabı mı? Aa Tora değil. Aa sandalye oldu. Aa, tam derece. Beni burada oynuyor zannetsin adam. Bu normal sandalye sansın. Evet orada da var. Mehmet Ali Hadira yazmış. Hadira yazmış. Bayan Atmet yazmış.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun ismi neydi? Ben hatırlayamadım. Neydi oyunumuzun ismi?
Hidondine.
Hide Online.
Hidondine.
Hide Online.
Ben İso yazmış. Tanta hoş geldin. Aa hamburger. Der. Der buraya. Der. Ben indirdim Hadira. Ben indirdim Hadira yazmış. Online oynayak yazmış. Abi neden tam doy on. Tamam ya. Yapacağız da şu an yani canlı yayında. Yapmazsak mı? Ne diyeceğim yani. Arkadaşlar. 25 liramız var. Anlamadım. Tamam o zaman ilk önce Hide Online ana menüsü nedir? Devam edelim. Ana menüyedir ve buradan video çıktı ya. Arkadaşlar video bitsin. Canlı yayında oynayacağız zaten. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hatta bu canlı yayın arkadaşlar gördüğünüz gibi canlı yayınımız burada arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.